Aa, güzel güne merhaba. Hava çok güzel. Fırıldak. Hava çok güzel. Makbule sen de gel. Makbule sen de gel. Neredesin? Gel anneciğim. Kızı kovaladın mı? Oradaydı şimdi, kızı kovaladın mı? He? Kızı kovaladın mı? Tipi tip. Ay ay ay, sevince bak sevince. Sevince bak sevince. Kızı ne yaptın? Yedin mi kızı? <laughs> Ay sevince bak, o da sevinseydi ya. Bak bak bak, o da burada camdan bakıyor. Camdan bakıyor. Gel kızım gel. Gel. Annem. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Ah, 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 ah. Cam güzeli gel. Cam güzeli. Cam güzeli. Geliyor galiba. Cam güzeli. Evet. Çok güzel. Benim cam güzelim. Gel kızım gel. Gel gel. Fırıldak. Mutlu musun? Bugün çok güzel. Bugün var ya sizi rahat rahat salıyorum. Haberin var mı? Sizi böyle rahat rahat salıyorum. Gerçekten. Ne kokluyorsun beni? He? He? Mutfaktan çıktım. Ne kokuyorum kim bilir. He? Yemek mi silmiş üzerime? Ha anneciğim. Oluyor anneler de öyle oluyor ayasıya. Anneler de öyle oluyor ayasıya. Ha? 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 Ne yapıyorsun Fırıldak? Ha? Kuyruğa bak. Ha? C E. <laughs> Fırıldak çok alemsin. C E deyince bir sesi şey, hareketleri değişti bir an. Ya ne korkak oluyorsunuz. Ne kadar temkinliler. Ne kadar temkin. Her şeye karşı temkinliler.
Gürültüyü duyuyorsunuz değil mi? Size gökyüzünü göstereyim. Çok güzel. Çok güzel. Her şeyi koklama. Ben bütün gün temizliyorum anneciğim ortalığı. Her şeyi koklama. <laughs> Kokla annem kokla. Olsun koklasın onların. Onlar öyle anlıyorlar her şeyi. Koklayarak anlıyorlar. Yenecek mi, yenmeyecek mi? Ne kokuyor? Belki bir kuş konmuştur üzerine gece, onu kokluyor. Kaldırmadım çünkü örtüleri. Unutmuşum akşam örtüleri kaldırmayı. Normalde kaldırıyorum. Oh, güneşin altına. Oh. Bir de yanak ver bakayım. Bir yanak ver bakayım. Bir yanak ver bakayım. Böyle alayım sana böyle. Oh çok tatlı. Tombik yanak, tombik. Çok güzel yanak veriyorsun Fırıldak, biliyor musun sen onu? Ha? Patilere bakın. Ay senin patilerini yerim ben. Ben senin patilerini yerim. Ballı lokma tatlısı bu. Ballı lokma tatlısı bu. Buradan çekeyim bakayım, çekiyorum. Oo çekiyor. Buradan da çekiyor. Oturuşa bakın. Heh. Neyi kokluyorsun anne? Annem neyi kokluyoruz? Ne oldu? Oturuş. Hafif rüzgar var ama böyle zarar verecek cinsten değil. Çok tatlı tatlı esiyor. Bakın. <laughs> Çok tatlı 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 tatlı. Fırıldak. Fırıldak. Annesinin valisi mıymış o? Ha? Hadi sohbet edelim seninle. Tam sohbetliksin şu anda. Ha? Tek gözü düşmüş, tek gözü kalkmış. Fırıldak. Canımız. Canımız bizim.
Biraz da Makbule'ye bakalım değil mi? Gidelim içeriye. Ne yapıyor? Makbule gel kızım. Gel kızım. Annem gel. Çok güzel. Çok güzel balkon senin. Sen seversin güneşli havayı. Oo. Gelsem mi gelmesem mi? Gelsem mi gel gel gel. Gel gel anneciğim gel. Gel. Yine gidiyor. Dur bakalım nereye gidiyor. Biz öyle adamın peşini bırakmayız. Oo, sen acıktın mı? Sen acıktın mı? Hadi bakalım. Süpürgeler ortada. Ha, bakalım ya nereye gidiyor? Yerine mi gittin sen? Ben sana biraz önce verdim. Neden yemedin? Annem. Ha? Ay gözlerin güzelliğine bak. Anneciğim ben sana biraz önce mama verdim. Neden yemedin? Ha? Ha? Böyle kıvırdın kendini böyle. İstemiyorum dedin gittin. Ha? Tamam hadi verelim. O zaman yiyesi yoktu çocuğun. Allah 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 Allah. Şimdi yemek istiyor. O zaman yemeyecekti. Allah Allah. Değil mi? Ye kızım. Aferin benim kızım. Yesin benim kızım. Isırmalara bak. Ay kıtı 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 kıtı. Aferin benim kızım. Aferin benim kızıma.